Şampiyonlar Ligi Adana Teknofest, bilim ve teknoloji meraklılarıyla buluşmaya hız kesmeden devam ediyor.
Teknofest iki bin yirmi dört heyecanı yansıtmaya devam ederken ülkenin göz bebeklerinden biri Solo Türk havada ve tabii ki herkes pür dikkat izliyor. İşte hem Solo Türk hem de Teknofest heyecanına ilişkin bütün görüntüler sizlerle.
Festivalin ikinci gününde Gümrük ve Ticaret Bakanı Ömer Bolat ve Teknofest ziyaretçileri duygu ve düşüncelerini bizimle paylaştı.
Teknofest, Türk gençliği için bir devrim e, başarmıştır. Teknolojide, havacılıkta, savunma sanayinde Türkiye'nin gurur tablosunu oluşturmaktadır. Burada yüz binlerce ziyaretçi var. E, ben böyle bir şey görmedim. Şehir e, adeta yıkılıyor. Adana halkı büyük ilgi gösteriyor çevre illerden gelenler. Ee, Isparta'da Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerini de buraya bekliyoruz.
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Böyle büyük bir teknoloji fuarının burada olmasından çok gururluyuz Adanalı olarak. Çok kalabalık, çok yoğun, çok gurur duyuyoruz. Sizin de gelmeniz ayrı bizi mutlu etti. Sizin burada olmanız bize ayrı bir gurur.
Çok mutluyum buraya geldiğim için. E, Teknofest'te böyle her şey var, uçakları falan görüyorum.
Her şey çok güzel, her şey mükemmel.
Valla çok heyecanlıyım. Çok iyi bir duygu, çok iyi hissettiriyor.
Çok heyecanlı, çok heyecanlandık. Gerçekten mü- mükemmel gösteri sunuyorlar.
Teknofest nasıl gidiyor?
Çok heyecanlı ve teknolojileri, yaptığımız teknolojileri görmemiz çok heyecan verici.
Çok mutluyuz. Ee, güzel bir ortam. Daha yeni geldik biz de. Ortama gezip alışmaya çalışıyoruz şu anda.
Çok güzel bir şey. Ee, yani nasıl diyeyim, Türk halkı için çok güzel bir ortam hazırlanmış. Herkesi bekliyoruz.
Yani herkesi tavsiye ediyorum buraya gelmeye. Görmeleri lazım yani uçaklar, e, eğlence falan tavsiye ederim.
Mükemmel abi, ilk defa geldim. Keşke daha önce de gelseydim buraya. İlk defa helikopter falan gördüm burada, şok oldum.
Vallahi abi çok güzel uçaklardır, helikopterlerdir, çok ilgi çekici. Adana'ya böyle bir şey her sene lazım aslında.
Her sene.
Aynen öyle, her sene lazım.
Vallahi güzeldi. Bayağı kolbastı falan oynattılar helikopterlerle. Beğendik yani, bir daha olsa bir daha geliriz.
Festival alanında bulunan ziyaretçiler hava gösterilerini izlerken düzenlenen farklı etkinliklere de katılım sağladı.